Bak şöyle bir tane alet var. Koyduğunuz yere haparlör yapıyor. Şuna bak. Şöyle ürünümüz burada. Ürünün ismi Humbird Speaker. İngilizcenin içinden geçtim lan. <laughs> Ürünü yurt dışından aldım. sekiz yüz T L gibi de bir fiyatı vardı. Ürün burada. Kutunun içerisinde şu şekilde bir ip, yapışkanları ve şarj etmemiz için bir tane kablosu çıkıyor. Ürünün açma kapama tuşu var. Ona bir kere basılı tutuyorsunuz. Ürün açılıyor ve sonrasında Bluetooth'tan bağlıyorsunuz telefona. Bağlandım. Son zamanda ruh halimi belirten bir şarkı açacağım. Ürünü bir yere koymadığınız zaman da sesi bu şekilde. Ürünü masaya koyduğum zaman da sesi bu şekilde. Şöyle bir P R paketi vardı. Bana daha önceden gelmişti.
Hasret kapımızı.
Knorr be, helal olsun. Hem bana P R paketi gönderiyor hem de hoparlör gönderiyor.
Senden son dileğim. Ayrılık çıktı.